Saygıdeğer arkadaşlarımız, bugün 20 Temmuz. Bundan 49 yıl önce 1974'te bugün Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs adasına bir çıkarma yaparak faşist albaylar cuntasının Kıbrıs'ta da bir faşist darbe yaptırarak Nikos Samson adlı kendi kontrgerilla elemanına Kıbrıs'ın Rum kesiminin liderliğini tümüyle ele geçirmesi ve Türklerin tamamını imha etmesi hareketine kalkışmasını durdurdu. Ve Türkleri yok olmaktan kurtardı arkadaşlar. Kıbrıs Türklerini 200 bin vatandaşımızı yok olmaktan kurtardı. 24 Temmuz'da bir harekat daha devam ettirerek Kıbrıs'ın yüz ölçümünün %34'lük bölümünü hakimiyeti altına almış oldu. Daha sonra da bildiğimiz gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu arkadaşlar. Biz ilkokula giderken 50'li yıllarda Kıbrıs mitingleri yapılıyordu. Ve bugüne geldik. Yani aradan 73 yıl geçti. Hala Kıbrıs sorunu çözülmedi. Değil mi? Niye çözülmüyor arkadaşlar? Çünkü ABD emperyalist haydutu ve Avrupa Birliği emperyalistleri ada Türklerini azınlığa düşürerek Kıbrıs'ın tamamını Yunanistan'a eklemek istiyorlar. Onların nihai amacı bu. Zaten Yunanistan ve Kıbrıs Rumları da bunu inkar etmiyorlar, savunuyorlar, Enosis diyorlar buna da arkadaşlar. Açık onların niyeti, planı, programı, amacı, hedefi. İşte bu yüzden sorun bir türlü çözüme kavuşmuyor. Peki biz gerçek vatanseverler, halkseverler olarak bu soruna dair ne diyoruz? Her konuda olduğu gibi açık, net, kesin, en cahil yurttaşımızın bile anlayacağı açıklıkta şunu diyoruz arkadaşlar. Parti programımızdan okuyalım.
Kıbrıs sorunu. Partimiz Türkiye'nin ve Kıbrıs halkının çıkarına olan tek çözümün Taksim olduğunu görmekte, bunu savunmaktadır. Halk iktidarını kurunca da bunu gerçekleştirecektir. ABD ve AB emperyalistleri Arap milletini, Latin Amerika'yı, Yugoslavya'yı, Irak'ı parça parça bölerken ve bölünmüşlüğü ısrarla savunurken Kıbrıs'ta iki ayrı ulusun birer bölümünün ya da halkının iki ayrı devlet altında yaşadığı Kıbrıs'ı neden birleştirmek için durmaksızın çalışıyorlar? Türkiye'nin Kıbrıs'taki bölümünün siyasi varlığını ortadan kaldırmak, onu Rum devletine yamamak, ortadan kaldırmak, onun eline teslim etmek için. Tabii bu yaptıklarının bedelini o devletten alacaklar. Üsleriyle, tekelci şirketleriyle adayı bir anlamda işgal edeceklerdir. Bunun sonucunda da Türkiye'nin güneyden Akdeniz'e açılan kapısını kapatmış, tıkamış olacaklardır. Eski cumhurbaşkanlarından ve komutanlarımızdan İsmet İnönü ve Fahri Korutürk de bu gerçeği, daha doğrusu Türkiye'ye karşı kurulmak istenen bu tuzağı on yıllar önce görmüşler ve dile getirmişlerdi. Demek ki bizim için Kıbrıs sorunu sadece adada yaşayan 200 bin Türk'ün sorunu değil, tüm Türkiye'nin sorunudur. Programımız böyle açık net koyar meseleyi arkadaşlar. Her konuyu koyuşu gibi. Avrupa Birliği emperyalist çakallarının aldığı defalarca karar var. Ne diyorlar burada? Türkiye Kıbrıs adasında işgalcidir. İşgali derhal sonlandırmalıdır. Ve adayı Kıbrıslılara teslim etmelidir. Yunanistan'ın ve Rumların tüm haklarını kabul etmelidir. Tüm taleplerini kabul etmelidir. Açık. Bir sürü kararı var Avrupa Birliği'nin arkadaşlar. ABD emperyalist çakalı nedir? Aynı şeyleridir. Türkiye adada işgalcidir. Bunu sonlandırmalıdır ve Yunanistan'ın Rum yönetiminin bütün taleplerini kabul etmelidir.
ABD Başkanı Joe Biden bütün siyasi hayatını Türk düşmanlığı üzerine inşa etmiştir arkadaşlar. Yunan dostluğu üzerine ve Türk düşmanlığı üzerine. O bakımdan Yunanistan'ın ve Kıbrıs Rumlarının en büyük dostudur Joe Biden. Hürriyet'ten 18 Mayıs 2022 tarihli bir haber. ABD Başkanı Joe Biden Beyaz Saray'da Yunan Başbakanı Mitsotakis'i karşılarken ben Joe Bidenopoulos esprisi yaptı. Yunan Başbakanı Bidenakis daha iyi, Mitsotakis Bidenakis esprisiyle yanıt verdi. ABD'deki Rum lobisinin önde gelenleri Yunan Rum yanlısı görüşleri nedeniyle Biden'a 2008 seçimlerinden sonra Bidenopoulos adını takmışlardı. İşte böylesine geyikleşiyor Mitsotakis'te Yunan dostluğu taraftarı olduğunu anlatmak için arkadaşlar. Biden denen faşist, halk düşmanı, insanlık düşmanı alçak. Şimdi de ABD Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Senatör Robert Menendez Yunan Katemerini gazetesine demecinde Türkiye'nin gerçek bir NATO müttefiki gibi hareket etmesi için önce Ege ve Doğu Akdeniz'de Yunan-Rum iddialarını kabullenmesi gerektiğini ileri sürdü. Bu Robert Menendez denen emperyalist alçakta bunu söylüyor, bunu savunuyor arkadaşlar. Demokrat Partili Senatör Menendez, Türkiye gerçek bir NATO üyesi gibi hareket etmek istiyorsa Yunanistan'ın egemenlik haklarını, karasularını, hava sahasını ihlal etmemelidir. Kıbrıs'ın kuzeyindeki işgaline de son vermelidir. Ayrıca komşularının münhasır ekonomik bölgelerine de saygı göstermelidir dedi. 21 Mart 2022 tarihinde yayımlanan haber bu da arkadaşlar. Ne diyor Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı ABD'nin? Türkiye hem Kıbrıs'ı Yunanistan'a teslim etmeli, Rumlarına, ada Rumlarına teslim etmeli, hem de Ege'yi ve Akdeniz'i bütünüyle Yunanistan'a ve Kıbrıs Rumlarına teslim etmeli. Ne yapmalı ondan sonra Türkiye? Anadolu Yarımadası'nın içine sıkışıp kendini hapsetmelidir. Hatta sahillerimizden başını bile Ege'ye ya da Akdeniz'in sularına uzatmamalıdır. Emperyalist çakalların hakkımızda düşündükleri bu arkadaşlar. Onlar bu niyetlerini gizlemiyorlar. Ama hala Türkiye'de bu ABD emperyalist haydudunu, onun NATO'sunu dost olarak, müttefik olarak görenler var be. Bir de bunlar vatansever, milliyetçi bilmem ne kakkuk ayaklarına yatıyorlar. Bunlar bir tarafa, bir de kendilerini solcu, sosyalist, komünist sayanlar var. Onlar da aynı Amerikan tezlerini savunuyorlar birebir. Ya bunların hepsi Amerikan sevici ya. En sağcısından, en milliyetçi geçineninden, en solcusuna, en komünistine varıncaya, geçinenine varıncaya kadar. Bunların tamamı Amerikan uşağı ya. Amerikan kuklası, Amerikan piyonu bunlar. Bu utanmazlar bir de utanmadan, sıkılmadan Ernesto Che Guevara'ya sahip çıkarlar. Che posterleri filan taşırlar. Ne diyor Che? ABD haydudu için insan soyunun baş düşmanı diyor. Bizim bütün eylemlerimiz bu insanlık düşmanına karşı dünya halklarına bir savaş davetiyesidir diyor. Bu hayduda karşı bir savaş çağrısıdır diyor. Dünyanın dört ikliminde, dört köşesinde bu hayduda karşı savaşlar başlatmalıyız diyor. İşte demek ki biz Fidel Castro'nun, Che'nin, Mustafa Kemal'lerin, Kuvayi Milliye'nin, Kıvılcımlı Usta'nın, Denizlerin, Mahirlerin gerçek ve meşru tek temsilcisiyiz. Ne diyoruz hep dediğimiz, hep bugüne kadar arkadaşlar? Farklı olan yalnız biziz. Halkımızın, vatanımızın dertleriyle dertlenen, Kerem misali yanan yalnız biziz. Kalın sağlıcakla.